Yanımızda Diriliş Solaklıspor'dan Ramazan Ateş var. Ramazan, öncelikle tebrik ederiz. yedi üçte ayrıldınız sahadan. Neler söyleyeceksin bizlere?
Öncelikle selamünaleyküm. Ee, rakip takım gerçekten güzeldi ama ben e, geçen röportajda da söylemiştim.
Aleykümselam.
E, takımımız oturdukça daha iyi olacağımızı söylemiştim. Ve bu maçta onun e, kanıtıydı aslında. E, playoff'lara kadar daha güzel olacağız inşallah. Eksiklerimiz hala var. Eksiklerimiz olduğu halde bugün çok güzel bir maç çıkarttık. Rakip takımı tebrik ediyorum. Kendi takımımızı da tebrik ediyorum. E, rakiplerimizi bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Benden bu kadar. Sağ olun.
Teşekkürler Ramazan. Kaptan, birkaç kelime de senden alalım.
Cümleten selam aleyküm. Rakip ailesine selamlar buradan.
Aleykümselam.
Gerçekten iyi bir organizasyon, organizasyon düzenlemişler. Ee, buradan e, maçlara başladık. E, tüm rakiplerimizi sahaya bekliyoruz. Cezalı oyuncularımızın bitmesine bir iki maç kaldı. Ve sağlam rakipleri bekliyorum bu sahada. Sadece şu an tek rakibim bir takım var. O da kendini biliyor zaten, isim vermeme gerek yok. Diğer takımları yenecek güçteyiz çok şükür. Sağlam bir kadro oluşturduk. Burada iki transfer hakkım kaldı. Onu da playoff'ta sağlam ikisini yapacağım. Ve buraya ya finalde finale kadar çıkmayı düşünüyorum ya da şampiyon ol- olacağım bu, bu rakip bulda. Tek bir takımım var. Onu yenersem yüzde doksan dokuz şampiyonum. O da kendi biliyor zaten kim olduğunu. Benden bu kadar. Tüm rakiplere başarılar diliyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar.